yirmi sekiz Şubat'ı konuşuyoruz yirmi dördüncü yılında. O dönemin tanıklarıyla, siyasetçilerle konuştuk. O dönemde mağdur olan öğrencilerle konuştuk. Şimdi deneyimli bir gazeteciyle konuşacağız. Sayın Yavuz Donat, Sabah Gazetesi yazarı bizlerle beraber. Hoş geldiniz efendim yanımıza.
Teşekkür ederim.
Şimdi Ankara, bir Ankara gazetecisi olarak o dönem olayları çok yakinen takip ettiğinizi biliyoruz. Pek çok konuya şahitlik ettiğinizi biliyoruz. Bir deneyimli gazeteci olarak sizin gözünüzden o dönemde nasıl yaşandı yirmi sekiz Şubat, neler yaşandı dinlemek isteriz efendim.
yirmi sekiz Şubat'ı <clears throat> Türkiye benden öğrendi. Profesör Doktor Başbakan Necmettin Erbakan da yirmi sekiz Şubat'ı benden öğrendi. Ben bir pazar günü maça gitmiştim. Gençler Birliği Altay maçına. Gençler Birliği'nin as başkanıydım. Gittim şeref tribünündeki yerime oturacağım sırada arka sıralardan birisi bana el salladı. Gel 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 diye. Şapkalı, kasketli, siyah gözlüklü, paltolu, kaşkollu falan birisi, tanımıyorum. Ama ısrarla da gel davet ediyor. Gittim. Oramiral Güven Erkaya, Deniz Kuvvetleri Komutanı. Altay taraftarıyım dedi. Sen de Gençler Birliği yöneticisin, maç izlemeye geldim dedi. Oturduk, sohbet ettik. Sohbet sırasında bana ordunun rahatsızlığını, Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında yapılan görüşmeleri, Demirel'e ısrarla Milli Güvenlik Kurulu'nu özel bir irtica gündemiyle toplamasını istediklerini, Demirel'in bunu her defasında ertelediğini, bu defa çok ısrar ettiklerini ve yirmi sekiz Şubat'ta özel gündemle Milli Güvenlik Kurulu'nun toplanacağını söyledi. Kağıdı kalemi çıkarmak istedim. Aklına yaz dedi. Bunları gazetede yazacağım dedim. Hiçbir mahsuru yok dedi. Yazdım. Gazetede manşet oldu. Ondan sonra da yirmi sekiz Şubat geldi. Şimdi ben yayınlarınızı, konuklarınızı falan izliyorum. Burada atlanılan bir şey var. yirmi sekiz Şubat'ın özünde daha önceki darbelerin gerekçesi neyse yirmi sekiz Şubat postmodern darbesinin özü, arkası, önü aynıdır. Yani Erbakan Hoca gelirken dikkat edin, adil düzen dedi, faiz düzeni dedi, sömürüye son dedi.
Evet.
Yani Türkiye'de Adnan Menderes yerli ve milli demiştir. Demirel yerli ve milli demiştir. Hoca aynı şekilde bir adil düzen sözü etti. Bu Türkiye'de bir takım çevreleri ve Batı'yı rahatsız etti. Bu kadar açık.
Şimdi
Gerisinde yirmi sekiz Şubat'ın arkasında sadece iki tane, üç tane generali saymak falan şey değildir. Medyası da vardır, büyük sermayesi de vardır. Unutmayın ki yirmi sekiz Şubat süresinden, sürecinden sonra gelen dönemde kaç tane banka batmıştır ve trilyonlar nasıl hortumlanmıştır? Amerika, özellikle Amerika-İsrail ikilisi hocanın başbakanlık yapmasını, o hükümetin devam etmesini istemediler.
Ama şimdi çok ilginç bir şey söylediniz. O zaman yok yok de, e, devam edin.
İsterseniz devam ederim. Soracak sorunuz varsa söyleyeyim. Çünkü o dönemde
Şimdi e, devam edin elbette.
peki.
Çünkü sizden çok önemli bilgiler sadır olacağını biliyoruz ama şimdi burayı biraz daha detaylandıralım.
Estağfurullah.
Diyorsunuz ki yani yirmi sekiz Şubat dönemi de bizim çocuklar başardı gibi bir dönem miydi yani o zaman?
Şimdi bakın.
Bunu biraz daha detaylandırın bize.
Şimdi bakın. Hoca başbakan oldu. Recai Kutan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'ydı. Türkiye'nin acil olarak doğalgaza ihtiyacı vardı. Doğalgaz bazı ülkelerden alınıyordu. Ama İran doğalgazı daha ucuzdu ve taşıması da daha kolaydı boru hattı bakımından. İran'dan doğalgazı anla, anlaşması yapılmak istendi. Bu sırada Amerika'dan iki tane bakan geldi. Recai Kutan'ı uyardılar. Dediler ki İran ile üç yüz milyon dolardan fazla alışveriş kim yaparsa biz ona karşı önlem uygularız. İran'dan doğalgaz almayın dediler. Peki nereden alalım dedi. Şuradan alın. Ama arada fiyat farkı var. Bu fiyat farkını Amerika mı karşılayacak? Hayır dediler, Amerika karşılamayacak. O zaman dediler oradan almayın. Yani sizin için de iyi olmaz dediler. Bunun üzerine Erbakan Hoca İran'la petrol anlaşmasını imzaladı. Doğalgaz anlaşmasını imzaladı. Bundan sonra Amerika'nın o dönemki İçişleri Bakanı Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliğine bir yazı yazdı. Gizli bir yazıdır. O yazıda söylenen şudur. Erbakan hükümetinin İran, Irak, Libya, Nijerya, Sudan gibi ülkelerle ilişkilerini güçlendirme politikası Amerika'nın çıkarlarına aykırıdır. Bu politika durdurulmalıdır. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üst düzey kademesi, üst düzeyi Erbakan'ı desteklemektedir. Asker harekete geçmeye zorlanmalıdır. Aksiyon planınız nedir Ankara olarak dediler. Bu kadar açıktır. Göz göre göre geldi. E şimdi o dönemde briefingler yapıldı.
Evet.
Mesela profesörler gittiler, bürokratlar gittiler, hakimler, savcılar briefinge çağırdılar. Şevket Kazan dedi ki hakim ve savcılara, bu briefinge gitmeniz suçtur, gitmeyiniz dedi. Ertesi gün dört yüz tane hakim ve savcı briefinge gitti. Briefingi de ayakta alkışladılar. O briefingin içeriği tamamen Mossad kurgusudur. Bilgiler, belgelerde Mossad'ın kurgusu vardır. Bunlar daha sonra zaman içerisinde anlaşıldı ama iş işten geçmişti. Yani bakın ben size bir şey söyleyeyim. Halkın hoşuna gidecek, belirli kesimlerin hoşuna gidecek bazı laflar vardır. İrtica, başörtüsü gibi. Aynı laflar Adnan Menderes döneminde de darbe gerekçeleri olmuştur. İrtica falan gibi konular efendim şey döneminde de gerekçe olmuştur. Ee, Demirel döneminde de gerekçe olmuştur. Daha sonra hoca döneminde hoca çok daha açık bir tavırla yürüdüğü için gerekçe olmuştur. Hoca iktidara, başbakanlığa geldiği zaman devlet millet buluşmasını ve kaynaşmasını sağlayacağım dedi. Bu laf bile bir takım çevreleri rahatsız etmiştir. Bu kadar açık.
Evet. Peki şimdi bütün bunları bir gazeteci olarak Yavuz Donat biliyor da o dönemin e, siyasetçileri, muhalefeti niye yalnız bıraktı Erbakan'ı? Sırf e, kendi siyasi çıkarları, istikballeri uğruna mı bıraktılar yalnız?
Herkesin kendisine göre bir hesabı vardı. Ben o dönemde sürekli olarak neredeyse her gün Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le konuştum. Bakın, Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le Tunus dönüşü, seyahati dönüşü yaptığım bir konuşma vardır. Bu sistem işlemiyor dedi. İşlemiyor dediği sistem parlamenter sistemdi. Süleyman Demirel o dönemde ilk defa başkanlık sistemini seslendirmiş ve savunmuştur. Sistemin yürümediğini gördü. Türkiye'nin bir an önce seçime gitmesi gerekiyor dedi. Ama Cumhurbaşkanı olarak meclisi feshedip Türkiye'yi seçime götürme imkan ve yetkisi yoktu. Ben Demirel'le birkaç defa bu darbe işini konuştum. yirmi sekiz Şubat'ta Demirel'in tavrı çok eleştirilmiştir. Ama Demirel'in de bana sürekli söylediği şudur: asker kışlasından çıkmak üzere askeri kışlasında tutmaya çalışıyorum demiştir. Siz dediniz ki siyasetçilerin o dönemde tavrı nedir? Bakın, İstanbul'da bir toplantı oldu. Bu sekizinci Dünya Kalp Günü falan öyle bir toplantı. O toplantıda denildi ki Erbakan hükümetini alkışlarla istifaya davet edelim. Millet ayağa kalktı, alkışladı. Alkışlayan içerisi, alkışlayanlar içerisinde Erbakan hükümetinin Sağlık Bakanı Doktor Aktuna da vardı. Bu kadar açık.
Evet.
Doktor Yıldırım Aktuna darbe sürecinden epeyce sonra bir gazeteye verdiği mülakatta şunu demiştir. Hepimizi gaza getirdiler. Darbe geliyor dediler. İrtica tehlikesi var dediler. Hepimiz korktuk, o davranışın içine girdik.
Evet.
Erbakan hükümetinin devrilmesi için hükümetin iki üyesi hükümeti protesto ederek bakanlıktan istifa etmiştir. Bu kadar açık.
Evet. Şimdi o, o dönemde tabii biraz önce söylediğiniz o irtica lafları, işte laiklik lafları AK Parti döneminde de çok fazla kullanıldı ki AK Parti'ye kapatma davası açılmasının nedenlerinden bir tanesi de bu oldu. Şöyle de bir değerlendirme rica edeceğim. O dönemden bu döneme ne, neler değişti?
Tabii, tabii bunlar büyü, büyülü laflardır.
Büyülü laflardır. İrtica deyince tabii tüylerimiz diken diken oluyor. Atatürk devrimleri yıkılmak isteniyor deyince bir anda tüylerimiz diken diken oluveriyor. Tabii bizim bu hassas damarlarımızı Mossad da biliyor, Amerika da biliyor, çıkar çevreleri de biliyor, faiz düzeni de biliyor. Bakın biraz daha ileri gideyim. Bülent Ecevit Karaoğlan olduğu dönemde ne yoksulluk, ne baskı, ne ezilen, ne ezen, insanca hakça bir düzen dedi. Bülent Ecevit'in insanca hakça düzeni ile Necmettin Erbakan'ın adil düzeni birbirine benzer laflardır. Ecevit'in o lafı da Batı'yı rahatsız etmiştir. Hocanın adil düzeni lafı da rahatsız etmiştir. Başörtüsü filan işin bahanesi. Geçiniz.
Evet. Peki şimdi yirmi sekiz Şubat'ın üzerinden yirmi dört yıl geçti. Ee, o dönem sırf tavsiye kararı alması gereken Milli Güvenlik Kurulu'ndan çıkan bu kararlar bir hükümeti devirdi adeta. üç yüz milyar dolara yakın Türkiye'ye zarar verdi. O dönemden bu döneme dönüşümü de sizin gibi kıymetli bir gazeteciden dinlemek isterim. Nasıl bir dönüşüm gerçekleşti Türkiye?
E, dönüşüm hala devam ediyor. Türkiye'de bir askeri oligarşi vardır. Bakın e, Profesör Münci Kapani Türkiye'nin çok önemli anayasa hocalarından biridir. Allah rahmet eylesin. Der ki kitabında siyasete başlangıç, demokrasiye başlangıç, anayasaya başlangıç. O kitabında der ki demokrasilerde baskı grubu vardır. İşçiler, işverenler, köylüler. Ama Türkiye gibi ülkelerde bir başka baskı grubu daha vardır. Silahlı kuvvetler dedi. Silahlı kuvvetler yakın bir tarihe kadar Türk demokrasisi üzerinde, Türk siyaseti üzerinde önemli bir baskı grubudur. Yani bakın bin dokuz yüz altmış darbesinden sonra biz bin dokuz yüz altmış birde meclis seçim yaptık. Meclisi açtık. Meclis açılınca askerler dediler ki bu meclis bugün Cemal Gürsel'i, Orgeneral Cemal Gürsel'i Cumhurbaşkanı olarak seçilecek. Meclisin de kapıları kilitlendi. Eğer seçmezseniz seçimler iptal edilecek denildi. O gün Cemal Gürsel Cumhurbaşkanı seçildi ve Orgeneral üniforması ile yemin etti. Yani o dönemde yirmi sekiz Şubat'a geldiğiniz zaman bazı paralellikleri görüyorsunuz.
Hı hı. Peki.
Profesör Erbakan başbakan olarak ilk yurt gezisine İran, Pakistan, Endonezya, Malezya böyle bir seyahate çıktı. Ben o seyahatte başbakanın özel misafiri olarak davet edilen tek gazeteciyim. Rica etti hocaya, hay hay hocam dedim, geldim. Uçakta rütbeli, omuzunda yıldızları olan üniformalı üç tane general vardı. Bugüne kadar hiçbir başbakanın seyahatinde resmi takım elbisesiyle üç, üç general şey yapan yer almamıştır. Hoca başbakan oldu, izleniyordu.
Hocanın telefonları dinlendi. Azılı bir e, şeyin, e, teröristin adı verilerek onun adına mahkeme kararı çıkarıldı ve hocanın telefonu dinlendi. Hoca öyle izleniyordu ki dayanamadı. Devletin kendisine verdiği resmi korumaların dışında hoca özel korumalarıyla başbakanlığa gidip geliyordu. Yani böyle bir süreçtir bu.
Peki gerçekten de asker kışladan çıkar mıydı Erbakan eğer o imzaları atmasaydı?
Şimdi <laughs> asker kışlanın kapısına kadar gelmişti. Tanklar yürüdü. Genelkurmay ikinci Başkanı demokrasiye balans ayarı yaptık dedi. Genelkurmay Genel Sekreteri bu bir postmodern darbedir dedi. Devletin bir generali çıktı bir toplantıda konuşma yaptı. Toplantıyı televizyonlar çevire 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 verdiler. General dedi ki başbakan pezevenktir dedi. Evet. Kara Kuvvetleri Komutanı'na soruldu. General bunu söylüyor. E, söyleyebilir dedi. Ben dedi e, milletin ağzına kilit vuramam ki dedi. Şimdi eski Genelkurmay Başkanı, Kilis Milletvekili Orgeneral Doğan Güreş'e soruldu. E dedi ki general dedi milletin duygularını dile getirmiştir dedi. Siz bana o dönemin siyaseti ne yaptı dediniz. E, siyaset çökmüştü siyaset. Yani Erbakan gitti. Yerine Allah rahmet eylesin yakında kaybettik. Benim de aziz dostumdur. Mesut Yılmaz başbakan oldu ve Anavatan Partisi'nin meclis grubunda konuştu. İrtica ile mücadele hükümetin görevidir dedi. Batı Çalışma Grubu'nun lağvedilmesi talimatını verdim dedi. Ertesi gün Genelkurmay Başkanı ve komutanlar bir bildiri yayınladılar. Görev, makam, komutu, komu, konumu ve yeri kim olursa olsun hiç kimse Türk Silahlı Kuvvetlerine ayar veremez mahiyetinde çok ağır bir cevap verdiler. Mesut Bey'e soruldu ne diyorsunuz diye. Ordu demokratik hakkını kullanmıştır dedi. Şimdi yirmi sekiz Şubat dediğiniz tam bir rezilliktir.
Evet.
Tam bir utanç belgesidir. Ve aradan bunca yıl geçtiği için unutulmamıştır. Bu darbe dediğimiz işte kimin arka, arkasında idam olayı vardır. Bir başkasının arkasında Demirel'in, Ecevit'in, Erbakan'ın, Başbuğ Türkeş'in sürgüne gönderilmesi vardır. Bir başkasında Profesör Erbakan'ın altından koltuğunun çekilmesi vardır. Ve o süreç bugüne kadar devam eder gelir. E, fırsat bulunsa devam edecektir. İşte e, en son on beş Temmuz alçaklığı. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Ben bunu gözlerimle gördüm. Ben bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Darbe Araştırma Komisyonu'nda da söyledim. Gazeteci arkadaşlarımızın elinde birer kağıt.
Genkur Gensek başlıklı, Genelkurmay Genel Sekreterliği başlıklı kağıt. Bilgi notu. O dönemde pek çok köşe yazarının yazdığı yazı Genelkurmay'ın gönderdiği bilgi notlarıdır. Açık açık. Bunların bir kısmı hala utanmadan aramızda dolaşıyor. Kahramanlık taslıyorlar. Yani bir takım insanların yatacak yeri yok.
Evet. Evet, yirmi sekiz Şubat dönemindeki medya konusunda elbette ki konuşmak gerekir. Siyaset ayağı, işte askeriyedeki ayağı yargılandı, özellikle askeriyedeki ayağı ama e, medya konusunda hiçbir şey dokunulmadı neredeyse. O dönem manşetleri atanlar, yapamadığını çek git diye manşetleri atanlar, hatta yalan ve iftira dolu e, haberler yapanlar ki biraz önce Sayın Türkiye Büyük Millet Meclisi eski Başkanı İsmail Kahraman pek çok örneğini verdi. Olmayan bir spor takımını kapattıklarını mesela e, iftirasını atmışlardı. O dönem medyada neler yaşandığını anlattınız ama o, o dönem medyasına hiç dokunulmadı ya da hiç onlara hesap vermedi. Ne dersiniz?
Şimdi bakın, Kenan Evren'in anılarına bakmakta fayda var. Kenan Evren orada dürüstçe yazdı. Dedi ki Genelkurmay'a şu parlamenterler geldiler. Genelkurmay'a gidip anayasa taslağı veren siyasetçi de var. Kenan Evren bunları da yazdı. Gazeteciler Kenan Evren'e gittiler. Paşam daha ne duruyorsunuz dediler. Aynı medyanın diğer unsurları da aynı şekilde yirmi sekiz Şubat'ta değirmene su taşıdılar. Darbecilere yapabildiğinizi yapın dediler. Bu kadar açık. Yani ya ben size başka bir şey söylüyorum. O dönemin köşe yazılarının bir kısmı Genelkurmay tarafından gönderilmiş notlardır. Ve bunların da çoğu aramızda hala yaşamaktadır. Yani mangalda kül bırakmayanların bir kısmı bunlar garnizon demokratları. Siyasette olsun, medyada olsun, iş dünyasında olsun. Yani siz iş dünyasını bugün yabana atmayın. Bülent Ecevit'in devrilmesinde aynı iş dünyası vardır. Menderes'in devrilmesinde, Demirel'in devrilmesinde aynı çevrelerin parmak izlerini görürsünüz. Hoca faize çık- karşı çıktı diye, hoca bir takım devletlerle ilişkiye girdi diye, hoca Anadolu kaplanları dediğimiz, bugün adlandırdığımız Anadolu'daki insanlara kredi verilsin diye. Çünkü Türkiye'deki mevcut banka kredilerinin yüzde doksanını iki yüz kişi alıyordu. Onu genişletmeye kalktığınız zaman karşınızda büyük güçleri görürsünüz. Aynı olayla Recep Tayyip Erdoğan da karşılaşmıştır.
Evet. Şimdi yirmi sekiz Şubat meselesine ilişkin pek çok konu başlığı konuşuluyor ama mesela FETÖ'nün ki FETÖ olduğunu çok daha sonradan net olarak anladığımız terör örgütünün yirmi sekiz Şubat'taki etkisine dair çok da fazla cümle kurulmuyor. O dönemde işte yapamadığınız çekin gidin ifadeleri FETÖ tarafından gazetelerin manşetlerinde yer almıştı. FETÖ'nün etkisi neydi o dönemde?
Şimdi bakın, o dönem hoca aleyhine kullanılan bir doküman vardır. Hoca e, tarikat liderlerine e, iftar ver diye. <laughs> O davet edilenler içerisinde e, Diyanet İşleri Başkanı da vardır. E, bir takım üniversite hocaları da vardır. O davet içer, davet edilenler içerisinde Fethullah Gülen yoktur. Bu bir. İkincisi, e şimdi bizim karizmatik, unutmadığımız başbakanlarımızdan Sayın Bülent Ecevit askerlere Fethullah Gülen konusunda ben sizin gibi düşünmüyorum demiştir. Evine davet etmiştir, çay kahve ikram etmiştir. Çayını da hanımefendi vermiştir. E şimdi e, yani ne tarafından <laughs> tutarsanız tutun, <laughs> bizde günahı olan çoktur. Bizim bir kere şunu yapmamız lazım. Herkesin abdestini bir yenilemesi lazım. Herkesin bir öz eleştiri yapması lazım. Benim de şu işte şu günahım vardır demesi lazım. Yani en az günahkar kimse taşı o atsın. İş işten geçtikten sonra kahramanlık taslamanın falan şey yok. O adil düzen lafının altını tekrar tekrar diziyorum. Adil düzen öyle uydurma bir laf değildir. Adil düzenin özü bu düzen değişmelidir. Sömürü düzeni, mafya düzeni, çıkar düzeni, siyasetin parayla alınıp satılması düzeni. O düzen yıkılmalıdır. O düzen yıkılmalıdır dediğiniz zaman başınıza gelmeyen iş kalmaz. Televizyonunuz da elinden, elinizden gider, radyonuz da elinizden gider.
Evet.
İşte darbelerde de bu olmuştur.
Evet. Peki yirmi sekiz Şubat'ın bir kara tarih olduğunu çok iyi hepimiz biliyoruz, zaten de konuşuyoruz. Ama o güneşin batımından sonra yeni bir gün doğması gibi yirmi sekiz Şubat'tan sonra güzel şeyler de yaşandı. Neler değişti mesela? Türkiye o demokrasiye balans ayarı denen o hareketten sonra çok daha farklı bir noktaya geldi mi? Ne dersiniz?
E, Türkiye büyük bir ülke, Türkiye gelişen bir ülke. Atatürk'ün modern Türkiye'si her geçen gün daha da gelişecektir, daha da atak yapacaktır. Ee, şimdi bakın, e, belki şeye girer, argoya falan girer ama yanlış anlamayın. E, Kaplum, ben, bana Süleyman Demirel'in anlattığı bir fıkradır bu. bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra. Süleyman Bey bana dedi ki Türkiye demokrasiyi başaracak. Türkiye daha da yükselecek. Fakat dedi bazı engeller var. Nedir Sayın Cumhurbaşkanım dedim. O zaman Cumhurbaşkanı değildi tabii. Nedir dedim. Kaplumbağa hacca gitmeye niyetlenmiş. Demişler ki ya sen bu çarpık bacaklarla mı hacca gideceksin? Ya gideceğim gitme, gitmeye de demiş. Geçtiğim köylerde mahallenin veletleri demiş. İkide bir beni ters çevirmeseler demiş. Türkiye gidecek, ilerleyecek Atatürk'ün çizdiği yolda Uygarlık seviyesini yakalayacak ama dedi, ikide bir ters çevirmeseler, ikide bir darbe, müdahale, muhtıra, bu dış kaynak, iç kaynak, işbirlikçileri, bu alçaklıklar olmasa dedi. Bunlar günümüzde de oluyor, dün de oluyor, dün de vardı. Yarın olacak mı dersek, açık verdiğimiz zaman, biraz kan kaybettiğimiz zaman bütün bunlar olacak. Olduğunu da görüyoruz zaten.
Evet, peki. Çok sağ olun efendim. Kıymetli isim Sayın Yavuz Donat bizimle o dönemi paylaştınız, hatıralarınızı paylaştınız. Çok şeyler öğrendik. Çok teşekkür ediyoruz efendim yayına katılımınızdan dolayı. İyi günler dileriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum size.
Çok sağ olun efendim. Hoşça kalın.